Kailasa Tapınağı. Batı Hindistan'da Maharashtra eyaletinde bulunan bu tapınak, otuz dört Kaya Manastırı ve tapınağı içinde barındıran Ellora mağaralarının bir parçasıdır. on altı numaralı mağara olarak adlandırılan Kailasa Tapınağı, yüz altmış dört metre derinliğinde, yüz dokuz metre genişliğinde ve doksan sekiz metre yüksekliğinde tek parça taştan oyulmuş dünyanın en büyük monolitiği olmasıyla bilinir. Tapınak etkileyici büyüklüğü dışında diğer mimari yönlerinin ve heykellerinin büyüleyiciliğiyle de dikkat çekiyor. Bu tapınak adını Hint tanrısı Shiva'nın yerleşim yeri olan Kailasa Dağı'ndan almıştır. Kailasa Tapınağı'nın milattan sonra yedi yüz elli yedi yedi yüz seksen üç yılları arasında yapıldığı düşünülüyor. Bu tapınağın yapımı için yaklaşık otuz yıl boyunca dikey bazalt uçurumlardan sadece keski ve çekiç kullanılarak yaklaşık dört yüz bin ton taşın yontulup çıkarıldığı söylenmektedir. Kailasa Tapınağı sayısız heykeliyle de kayda değer bir tapınaktır. Mesela bahçenin tam ortasında Shiva'nın kutsal ineği Nandi'nin Shivalinga'ya bakan bir heykeli bulunuyor. Ayrıca tapınağın zemininde fil heykelleri de yer almaktadır. Tapınağın yapımıyla ilgili bir efsaneye göre kocası çok hasta olan kraliçe, Tanrı Shiva'ya kocasını iyileştirmesi için dua etmiştir. Bu iyiliğin karşısında Tanrı'ya ithafen bir tapınak yapmaya ve inşası bitene kadar da oruç tutmaya yemin etti. Kraliçe dualarının kabul olmasıyla birlikte sözünü tutmaya koyuldu. Böylesine bir tapınağın yapımı uzun süreceğinden kraliçenin orucu da endişe uyandırdı. Mimarlardan biri tapınağı bir haftada bitireceğine söz verdi. Kayayı üstten alta doğru yontmaya başladı. Efsaneye göre tapınak tam bir haftada hazır hale geldi. Bu tapınak ile ilgili bir başka hikaye de Babür dönemine dayandırılarak anlatılır. Hikayeye göre hükümdar Evrengizip bu tapınağı yıkmak için bin işçi gönderir. Aradan geçen üç yıla rağmen sadece bazı heykellerde küçük çaplı hasarlar oluşur.
Tapınağı yıkmanın imkansız olduğunu anlayan Evrengzip sonunda yıkmaktan vazgeçmiştir. Kailasa Tapınağı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır.